Buraya ne yüzle geldin ha? Çık git buradan.
Emre, işler sandığın gibi değil. Seni Boran vurmadı. Aşiretten birisi vurmuş.
Çık git dedim sana buradan.
Yaşananlara gerçekten üzüldüm Emre. Ama ben sebep olmadım. Bunu yapanı mutlaka bulacağım.
Sen hayatımıza girmemiş olsaydın bütün bu acılar yaşanmayacaktı.
Buralarda
Sıla, ona gitmesini söyle.
başa gelince figanım
Sıla.
Boranım önünde baharım geçmez.
Ben biraz daha kalacağım. Sen beni bekleme.
Can perişan, eş dost uyansın.
Peki Sıla.
İmdadımın vakti elime bir
Sen nasıl istersen.
Can perişan, eş dost uyansın.
Boran, çıkınca seni ararım.
İmdadımın vakti elime biri uzansın.
Senin burada ne işin var?
Çıkıyordum zaten.
Emre.
Ah!
Emre yavrum.
Emre, oğlum.
Çok şükür.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür gözlerini açtı.
Oğlum, çok şükür ya Rabbi, çok şükür. İyisin değil mi? Canım, canım.
İyiyim anne. Merak etme.
Boran. Lütfen beni dinle. Bilmediğin şeyler var.
Bildiğim kadarı bana yetti Sıla.
Anlatmama izin ver.
Kurşun omuriliğe girmiş. Doktorlar çok uğraştı ama başaramadılar. Düşünsene. Belki de hayatı boyunca bir daha yürüyemeyecek.
Bilmiyordum Sıla. Çok üzüldüm.
İlk duyduğumda ben de inanamadım. Benim yüzümden hayatı mahvoldu. Emre her zaman benim yanımdaydı. Karşılığı bu olmamalıydı. Bu bedel onun için çok ağır. Beni anla. Şimdi sıra bende. Onun yanında olmalıyım. Bu acıları onunla paylaşmalıyım Boran. Başka türlü davranamam. Lütfen anla beni.
Peki Sıla. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Oy kuzum. Dilim damağıma yapıştı vallahi Narin. Bir çay içip dinlenelim. Sonra devam ederiz kuzum.
He vallahi ana. Nuran hazır etmiş zaten, getiriyor şimdi.
He. Neye dikkat kesildiniz böyle? Kime diyorum ben? Ya iyice ev karısı kesildiniz başıma ha. Narin şunlara bak. Alemden haberleri yok. Dünya yıkılsa umurlarında değil.
Ya ana.
Ya Bedar, koskoca evde dikilecek başka yer kalmadı mı? Çekil televizyonun önünden.
Ha.
Uy.
Tamam. Bitti.
Ya niye kapattın televizyonu? Seyrediyoruz değil mi?
Yani.
Ya Celil, sabah beri yapışıp kaldınız şu koltuğa ha. Hiç mi işiniz yok sizin? Hayat böyle geçer.
Ya ne işi Bedar? Akşama kadar oturuyoruz evde. Yapacak bir iş var da yapmadık mı?
Celil, koskoca evde yapacak iş biter. Hadi kalkın bulun kendinize bir iş. Kalk kızlat.
Ya ana bana dokunmayın Allah'ını severseniz ya. Zaten canım burnumda. Dokunmayın bana.
Benim nereye kaybolmamı istersin Bedar Hanım?
Celil, nereye kaybolursan kaybol. Bul yapacak bir iş kendine. Boş boş oturma gözümün önünde.
Söylemesi kolay tabii. Yad yaban ellerde meşgale bulmak kolay mı?
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
He, kolay sanki.
Geç kızım geç. Nurhan, çayımızı getir kızım.
Bir seyredek mi Narin filmi?
Açayım onu.
Kalk aç. Oh be.
Burada mıydın kızım? İyi misin yavrum?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Nasıl olabilirim kızım? İçim parçalanıyor. Bundan sonra nasıl iyi olacağız? Nasıl yaşamaya devam edeceğiz?
Ne olur kendinizi bırakmayın. El birliğiyle bu işin üstesinden geleceğiz. Ben de elimden geleni yapacağım. Ona nasıl güzel bir hayat olduğunu göstereceğim. Onu sevdiğimizi, ihtiyaç duyduğumuzu görürse o da bu hayata dört elle sarılması gerektiğini anlayacak.
Bunları yapabileceğine emin misin Sıla? Tutamayacağın sözler vermemelisin yavrum. O hayat boyu bununla yaşayacak. Yapmaya çalıştığını biliyorum. İçtenliğine de inanıyorum. Ama artık senin hayatında sadece kendine ait değil. Yakında anne olacaksın. Sorumlulukların artacak. Karar vermeden önce bunları da düşünmelisin Sıla.